Bütün boyut ve mekanlarda iyi ki doğmuşum, iyi ki varmışım. Bu enerjiyi elimde ışık topu yapıp sevgiyle saklıyorum. Okey? Bütün boyut ve mekanlarda iyi ki doğmuşum, iyi ki varmışım. Bu enerjiyi elimde ışık topu yapıp sevgiyle saklıyorum.
Aa, sağ ol canım ya.
Patron,
Daha var doğum günüm ama zahmet etmişsin.
ne doğum günüsü? Kendime kısmet açma tılsımı yapıyorum.
Ha ben de iyi ki doğmuşsun dedin sandım ya. Ha bu pasta değil yani.
Yok ayol, kına.
Bu da hediyem değil herhalde.
Ay hayır, onu açıp içine elimde görünmeyen ışık topunu koyacaktım.
Ee?
İşte sonra da 3 gün boyunca ayağını gül yağıyla ovalıyorsun ve bütün gün öyle geziyorsun.
Kısmetin mi açılacak böyle yapınca?
E vallahi tılsım gizemde çalışmış işte.
Erkek ayağına ve gül kokusuna meraklı birisini bulursan sende de çalışabilir, evet.
Bu Şenur Hanım çok karanlık bir tip. Gizli güçleri olabilir. Ay denemekle ne zarar var? Alt tarafı ayağını 3 gün böyle gül yağıyla ovacaksın yani. İncilerin mi dökülür?
Ya tamam, ay. Ayağını anlatıp durma bana artık, tamam yeter. Öf be. Ayak da ayak, ayak da ayak.
Abaldır benim ayağım.